Renderforest.com.
Herkese merhaba çocuklar. Bugün standart uzunluk ölçü birimleri ve uzunluk ölçme konusuna bakacağız. Önce bir bakalım. Standart ölçme araçları her zaman aynı sonucu verir. Standart uzunluk ölçme araçları metre, mezura, cetvel ve şerit metre gibi araçlarla kullanılır. Standart ölçü birimi metredir. Metre M harfiyle gösterilir. Metreden küçük olanları ölçmek için santimetreyi kullanacağız. Santimetre de cm şeklinde gösterilir. Şimdi aşağıda standart ölçme araçları verilmiş. Bunların adlarını eşleştirelim. Evet, birinci fotoğrafımıza bakalım. Bu nedir çocuklar? Kırık metredir. Diğer bir uzunluk aracımız cetvel. Diğer fotoğrafa baktığımız zaman ne görüyoruz? Mezura. Bu da nedir çocuklar? Şerit metre. Yani bizim standart ölçme, uzunluk ölçme araçlarımız cetvel, şerit metre, kırık metre ve mezura. Şimdi aşağıdaki etkinliğimizi yine birlikte yapalım. Aşağıdakilerden hangileri standart olmayan ölçme aracıdır? Evet, standart olmayan ölçme aracı neydi çocuklar? Ayak. Çünkü kişiden kişiye göre değişirdi. Cetvel standart bir ölçme aracıdır. Parmak yine nedir? Standart olmayan ölçme aracıdır. Kişiden kişiye göre değişir. Şerit metre standart ölçme aracıdır. Mezura yine standart ölçme aracıdır. Adım standart olmayan ölçme aracıdır. Kişiden kişiye değişir. Kırık metre nedir? Standart bir ölçme aracıdır. Kulaç ise standart olmayan ölçme aracıdır. O zaman bunları da işaretlemiş oldum. Standart olmayan ölçme araçlarını buldum. Adım, parmak, ayak, parmak, adım ve kulaç. Cetvel, şerit metre, mezura, kırık metre bunlar standart olan ölçme aracıydı. Şimdi standart ölçü birimleri ve uzunluk ölçmeye bakalım. Aşağıda verilen görsellerde meslek çalışanlarının kullandıkları ölçme araçlarını eşleştirelim. Evet çocuklar, terzi görüyoruz görselde. Terzi ne kullanır? Mezura kullanır. İnşaat işçisi şerit metreyi kullanır.
Marangoz yine şerit metreyi kullanır. Camcı ise kırık metreyi kullanır. Böylece eşleştirmiş olduk. Şimdi aşağıdaki görsellerin uzunluklarını hangi standart uzunluk ölçme birimi ile ölçülmesi doğrudur? Örnekteki gibi yazalım demiş. İlk görselimizde defter var. Defteri ne ile ölçeriz çocuklar? Santimetre ile ölçeriz. Santimetre metreden küçük uzunluk birimlerini ölçmek için kullanılır. Dolabı ne ile ölçeriz? Metre ile ölçeriz. Santimetreden büyük olduğu için. Kalemi de ne ile ölçeriz? Santimetre. Çatalı ne ile ölçeriz? Evet, santimetre. Yine dolap verilmiş. Dolapları ne ile ölçeriz? Metre. Kapıyı metre. Yatağı metre. Ayakkabıyı ne ile ölçeriz? Santimetre. Evet. Standart uzunluk ölçü birimi metreydi. Metreden küçük uzunlukları ölçmek için de ne kullanıyorduk? Santimetreyi kullanıyorduk. Bu şekilde de görsellerimize birlikte göstermiş olduk. Evet, devam edelim. Şimdi uzunlukları tahmin etmeye bir bakalım. Evimizdeki eşyaları biliyoruz çocuklar. Bunların uzunluklarını tahmin edebiliriz. Sonra da ölçümünü yaparak gerçek uzunluklarını bulup yazabiliriz. Siz de evinizdeki eşyalarınızı yatak, dolap, televizyon, buzdolabı, bunları isterseniz bir ölçün. Önce uzunluklarını tahmin etmeye çalışın. Daha sonra da ölçümlerini yaparak gerçek uzunluklarını bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir yatak bakalım. Yatağın boyu sizce ne olabilir? Ben tahminim 1,80 dedim. Ölçümüm sonucunda da 1,90 çıktı. Evet, arada ne kadar fark var? 90-10 santim bir fark oluştu. Evet, dolap. Dolabıma tahmin sonucum 2 metre 40 santim dedim. Ölçüm sonucumda 2 metre 50 santim çıktı. Televizyona 1 metre 30 santim dedim. 1 metre 40 santim ölçüm sonucu. Dolabımın boyuna da 1 metre 80 santimetre dedim. Ölçümüm sonucunda 1 metre 90 santimetre çıktı. Evet, dediğim gibi siz de evinizdeki eşyaların önce uzunluklarını tahmin edin. Daha sonra da ölçümü yaparak aradaki farkı bulabilirsiniz.
Şimdi aşağıda görseller verilmiş. Bu görsellerin tahmini uzunlukları verilmiş. Tahmini uzunlukların başındaki sembolleri altlarına, görsellerin altına birlikte yazalım. Evet çocuklar, burada ne görüyoruz ilk görselimizde? Bir halı görüyoruz. Bunun uzunluğu ne kadar olabilir? 2 metre olabilir. Tahmini sonucumu yazdım. Kitap. Kitabın boyu ne kadar olabilir çocuklar? 15 santimetre olabilir. Gene tahmini sonuçlarımı yazıyorum. Silgi. Silgide ne olabilir? 4 santim olabilir kare. Yine kalemin boyu 15 santim olabilir. Yine tahmini uzunlukları veriyorum. Ağaç. Ağacın boyu ne kadar olabilir çocuklar? 5 metre olabilir. Ağacın boyu 5 metre olabilir dedik. Sandalyenin boyuna 50 santim olabilir dedik. Ve burada da bir tane çocuk var. Çocuğun boyuna da ne diyebiliriz? 1 metre 20 santim diyebiliriz. Ne yapmış oldum? Görsellerin tahmini uzunluklarını, sembolleri, başındaki sembolleri görsellerin altına yazmış olduk. Evet çocuklar, bugünkü videomuzda da standart ölçü birimlerini gördük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.